Tamam mı arkadaşlar?
Bornova Belediyesi'nin iki bin on bir yılında hizmete açtığı Özgül Gündüz Halk Sağlığı Merkezi sağlık alanında önemli bir açığı kapatıyor. İçerisine Yaşlı Gündüz Bakım Evi, Çocuk Eğitim Merkezi ve İş Sağlığı Merkezi binalarının da önümüzdeki süreçte yapılacağı Sağlık Köyü'nün ilk adımı olan Özgül Gündüz Halk Sağlığı Merkezi'nde pek çok koruyucu sağlık hizmeti veriliyor. Sağlık Köyü'nü aktif bir biçimde kullanan Bornova Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü, Türkiye'ye örnek gösterilen evde bakım hizmetlerini buradan koordine ediyor. Her yıl binlerce yaşlı, gebe, lohusa ve bebeğin bakımı ve takibi de yine buradan gerçekleştiriliyor. Evde bakım hizmetlerinin koordinasyon merkezi olarak çalışmaya başlayan merkezde iki bin on üç yılının Mart ayından bu yana Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Ana Bilim Dalı ve Atatürk Sağlık Yüksekokulu Ebelik Bölümü ile Beslenme ve Diyetetik Bölümü işbirliğinde kronik hastalık izleme ve önleme kontrol programı başlatıldı. Bu program kapsamında ev ziyaretleri yapılarak bilgilendirme ve anket gerçekleştiriliyor. Ziyaretlerin ardından sağlık köyüne davet edilen vatandaşların laboratuvar tetkikleri ve poliklinik değerlendirmeleri yapılıyor. Vatandaşlara sağlık durumları ile ilgili bilgilendirme yapıldıktan sonra ilgili polikliniklere yönlendiriliyor. Merkezde ayrıca evde bakım hizmetlerinin bir ayağı olan ağız ve diş sağlığı hizmeti de veriliyor.
Gördüm Kavala'yı.
Bornova Belediye Başkanı Profesör Doktor Kamil Okyay Sındır, daha sağlıklı bir gelecek için ilçede yediden yetmişe herkese sağlık hizmeti götürmeye gayret ettiklerini belirterek, Sağlık Köyü projemiz sayesinde gün geçtikçe daha kaliteli ve kapsamlı hizmetler vermeye başladık. Özellikle koruyucu sağlık hizmetleri alanındaki açığı biz kapatıyoruz dedi.
Vakum alıyor.
Tamam başkanıma soralım diyor.